Niçin başbakanlığa aday olduğumu anladınız mı? İşte bu bir feragattır ama aynı zamanda bir iddiadır. Sizden istediğim şudur değerli arkadaşlarım. Sizden istediğim şudur. Birinci parti çıkacağız, ben de başbakan olacağım. Onunla bununla, onunla bununla anlaşarak değil, onunla bununla kapı arkalarında ahbaplık ederek değil, ondan bundan, ondan bundan bir şey isteyerek değil. Var ya bir türkü, minnet eylemem, mihnet eylemem, biz mihnet ellemeyenleriz. Ondan bundan bir şey istemeden kendimiz, irademizle, çalışkanlığımızla, gücümüzle milletimizi ikna ederek birinci parti çıkacağız inşallah. Size inanıyorum. Size güveniyorum.